Merhaba sevgili izleyenler, Fenerbahçe T V'nin dijital medya programı Medya yüz bir ile karşınızdayız. Teknoloji ve dijital alanda sizlere yenilikleri aktarmayı sürdürüyoruz. Bugün ters köşe bir konumuz var. Dijitalde sadeleşmeyi konuşacağız. Erkmen Eğitim Danışmanlık Kurucusu Bora Erkmen bizlerle. Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk Dilara, merhaba.
Merhaba, seni ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Senin gibi bir Fenerbahçeli'yi ağırlamaktan davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkürler tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Son derece e, onur verdiniz. Çünkü e, çok küçük yaşlardan beri gönül verdiğimiz bir kulübün e, böyle bir medya kanalında yer almak benim için eşsiz bir deneyim. Bundan dolayı çok onur ettiniz. Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ne mutlu bize. Erkmen Eğitim Danışmanlık'tan başlayalım istersen.
Tabii.
Biraz bahsedersen çok seviniriz.
Tabii. iki bin on dört yılından beri aslında bu alanda faaliyet gösteriyorum. Eğitim ve danışmanlık alanında ve odaklandığım konu dijital dönüşüm. Bu konuda başta finans sektörü olmak üzere birçok kuruma eğitimler veriyorum. Ve aslında dijital dönüşümün teknolojik tarafıyla birlikte son yıllarda pandemiyle birlikte dijital dönüşümle birlikte bazı kişisel gelişim alanlarına da giriş yaptım. Bunlardan bir tanesi odaklı çalışma sanatı eğitimiyle verdiğim odaklanma konusu.
Hı hı.
Yani çalışırken odağımız neden çok zorlanabiliyor ve nasıl odaklanabiliriz, bunun önündeki engeller neler ve somut aksiyon planı ne olabilir diye. Bununla birlikte bir de dijital teknolojilerin son derece günümüzü değiştirdiği dünyamızda yirmi birinci yüzyılın yeni nesil becerileri var. Bu becerileri elde etmek için de bir zihniyete ihtiyaç var. Bu da gelişim zihniyeti.
Hı.
Gelişim zihniyeti alanında da eğitimler veriyorum. Dolayısıyla hem bir yandan teknoloji odağında eğitimler verirken bunları kazanabilmek için gerekli olan e, İngilizce'de soft skill dediğimiz yaşamsal beceriler alanına da eğitimler vererek hayatımızı sürdürüyoruz.
Eğer söz konusu e, teknoloji dijitalse zaten biliyoruz ki her şey çok hızlı ilerliyor.
Evet.
E, yıllık bazlı, e, çeyrek dönem bazlı her şeyin çok değiştiği bir dünyadan bahsediyoruz. Dolayısıyla sanki gelişim hayatımızın hep bir böyle kenarında bir kısmında olması gerekiyor gibi bir şey. Eğer bu alanda e, mesleki olarak bir şey yapıyorsak ya da mesleğimizde konumlandırıyorsak bir şekilde zaten öyle de gerekiyor herhalde.
Hı hı.
Ama günün sonunda e, sadeleşmeyi konuşacağız birazdan. E, biraz e, dijital minimalizm deniyor, dijital sadeleşme deniyor. E, ne zaman girdi bu kavram hayatımıza? Ne zaman biz bu kadar dijital çok e, dolu dolu yaşar olduk ki şimdi de sadeleşme kısmına geldik?
Ya şöyle, aslında iki bin onlu yılların ortasından itibaren bu üstel bir şekilde gelen teknolojiler hayatı bir yandan hızlı değiştirirken bir yandan da bir adaptasyon problemini de getiriyor. Çünkü bizim uyum yeteneğimizle teknolojinin gelişim hızı arasındaki makas ciddi anlamda açılmaya başladı.
E, bu da tabii insanlarda çok ciddi bir kaygı problemi yaratıyor. Bir yandan öğrenilmesi gereken ve uyum sağlanması gereken çok şey varken e, bir yandan da e, aklımızı çelen birçok dijital teknoloji var. Başta akıllı telefonların içinden eriştiğimiz sosyal medya uygulamaları ki bu programın temelinde de medya, yeni nesil medyadan bahsediliyor. Bu bir yandan bizim için çok büyük fırsatlar sunarken bir yandan da odaklanma problemleri yaratıyor. Çünkü çevremizde gördüğümüz ve kanıksadığımız davranışların çoğu aslında hani bu ortamda bulun, e, takip et, bir şeyler paylaş ama kalite nerede, zamanın doğru yönetimi nerede, önceliklendirme nerede olacak? Bunlar konusunda çok ciddi problemler yaratmaya başladı. Beraberinde gelen sağlık sorunları da var. Özellikle uyku problemleri, çünkü çok geç saate kadar kendimizi bu mavi dalga boyunda ışık yayan e, teknolojilere, başta telefonlar, tabletler ve ortamda bulunan e, o aydınlatıcı ışık e, vücut dengesini de bozuyor.
Telefonlarda, tabletler.
Çünkü insan vücudu dünyaya ve güneşe göre programlanmış, evrimleşmiş durumda. Ortamda ışık varken ona göre hormonlar salgılanıyor, yokken ona göre. Bu teknolojiler bu dengeyi çok ciddi bozuyor. Çünkü geceleri gündüze çeviriyor. O teknolojiyle çok yakın, özellikle ekranlı teknolojilerden bahsediyorum. Yani evdeki mikrodalga fırından, buzdolabından değil. Hı hı. Te ekranı olan teknolojiler bize e, halen e, beynimizi aktif tutuyor. Özellikle akşam dokuzdan itibaren diyebiliriz ki o saatler aslında yavaş yavaş vücudun e, uykuya hazırlandığı, işte melatonin hormonu dediğimiz e, uyku hormonunun yüksek seviyede salgılanmaya başladığı bir dönem. Ama ışığa maruz bıraktığı zaman gün boyu bizi aktif tutan kortizol hormonu halen aktif kalıyor ve geceliğin aslında bunun yer değiştirmesi lazım. Bu denge bozulduğu için de bir anda biz belli bir saatten sonra hala akıllı seçimler yapmaya çalışıyoruz ki insan doğası, eğer böyle beyaz yakalı kültür için söyleyelim, belli bir yani mesai gidişi ve dönüşü olan, yani sabah yedi sekiz gibi uyanıp işte sekiz dokuz gibi mesainin başladığı, ortalama beş altı gibi akşam mesainin bittiği ve geri kalan zaman aslında kişisel zamana ayrıldığı dönemde bizim doğamıza aykırı yaklaşıyoruz.
Halbuki biz kişisel zamanımızda bile çok seviyoruz. Televizyonu da, tableti de, e, telefonu da.
Evet.
Hatta bazen e, çift ekran, üç ekran e, etrafımızda olduğu oluyor.
Aynı anda doğru.
Evet, birinde belki maç açık, o sırada başka bir maça bakılıyor. Diğer, diğerinde telefonda yorumlara bakılıyor.
Gibi. <laughs> Hele şey söyleyeyim, mesela Fenerbahçeli olmanın bir ayrıcalığı bu. Takip etmemiz gereken çok farklı farklı spor dalları var. Yani başka takım taraftarları sadece futbolla ya da sadece basketbolla e, belki tatmin olurken bizim futbol var, basketbol var, voleybol var.
Basketbol da çok iyi gidiyor.
Onun dışında amatör branşlar var eğer merakınız varsa. Ve sağ olsun Fenerbahçe T V'de bunların birçoğunu yayınlıyor fırsat buldukça ya canlı ya banttan.
Evet.
Dolayısıyla işimiz zor. Ama bir önceliklendirme yapmamız lazım.
Hepsini takip etmek isteyince.
Ee, ama benim de çok hoşuma gidiyor. Yani böyle farklı ekranlardan hem mesela geçenlerde oldu futbol ve basketbol, hani Euroleague'le e, futbol maçı, kupa maçı aynı zamana denk geldi.
Evet, değil mi?
Ee, yani <laughs> aynen öyle.
Vazgeçemiyorsun da, seçim de yapamıyorsun.
Böyle aynı anda ya biri bilgisayarda açık, biri televizyonda açık şekilde de takip ettiğimiz olabiliyor. Ee, ama biz bence buna adapte olduk Fenerbahçe taraftarı olarak. <laughs>
Ya şimdi şöyle, biz programımızda tabii ki e, dijital ve teknolojinin bir araya geldiği noktalarda elimizden geldiğince en sade biçimde bunları anlatmaya çalışıyoruz, izleyenlerimize aktarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki e, aslında temelde söylediğimiz mesaj e, bunlardan geri kalmayalım. İşimiz ne olursa olsun profesyonel hayatta ya da sosyal hayatta bunları daha e, biz de e, bilinçli şekilde kullanabilelim. Programımızın aslında amacı bu.
Hı hı.
E böyle düşününce aslında sadeleşme biraz sanki bize işte ters kalıyor. Niye sadeleşelim gibi düşünüyoruz. O yüzden lütfen beni ikna et. Niye sadeleşmeliyiz biz?
Tabii.
Mesela e, nereden başlamalıyız böyle bir şey istesek? Yani ben eve geldiğimde e, sosyalleşmeye diye devam etmek istiyorum belki ve yine Instagram'dan devam ediyorum hayatıma. Ne yapacağız böyle?
Şimdi e, aslında burada somut bir aksiyon planı var. Benim eğitimlerde de anlattığım. E, böyle bir anda karar verip de yapabileceğimiz bir şey değil. Önce bir zihinsel hazırlık gerekiyor. Bunu şeye benzetebiliriz. Mesela kimisi dijital detoks diyor, e, kimisi arınma diyor. Böyle detoks, arınma gibi şeyleri ben pek e, motive edici bulmuyorum. Çünkü bunlar dönemsel olarak yapılıyor. Mesela özellikle beslenmeyle alakalı işte detoks kampları var vesaire. Çok ciddi kendinizi bir disiplin ediyorsunuz belli bir süre için ama o kadar mahrum bırakıyorsunuz ki döndüğünüzde tekrar daha iştahla o eski alışkanlıklar hayatınıza girebiliyor. Burada
Detoks dediğimizde zaten bir ara vermek gibi oluyor.
evet, sonra eski haline dönüyorsun ama burada amaç e, hayatı e, aslında daha tatmin edici, daha doyumlu yaşamaya yönelik yeni bir yaklaşım. Dijital sadeleşmenin temelinde de bu var. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız lazım. E, bunu bir oruç gibi düşünün, dijital oruç gibi düşünün. Öncesinde bir zihinsel hazırlık yapıyorsun. Ben benim için hayatımda neler öncelikli, yani teknolojik anlamda söyleyeyim, nelerden vazgeçebilirim? Yani soru işareti olan mesela işte bir akıllı telefon uygulaması olarak WhatsApp benim için vazgeçilmez. Ama Instagram o kadar vazgeçilmez mi acaba? Böyle soru işaretlerimiz var. WhatsApp eğer sizin kafadan vazgeçemeyeceğim bir teknoloji diyorsanız bir kere bunu ayrı bir yere koyuyoruz. Bundan vazgeçmeyeceğiz ama
Aslında şöyle bir durum da var. Bazı uygulamaların özellikleri iç içe geçmiş vaziyette.
hı hı.
Kimisi mesajlaşmayı sadece Instagram üzerinden yürütüyor. Haberleşmeyi bile. Şurada buluşalım, burada bugün bunu yapalım diye.
Hı hı.
WhatsApp'taydı eskiden bu. Şimdi daha da böyle bir karışmış da vaziyette.
Karıştı, iç içe geçti. O zaman Instagram'ı mesajlaşma amaçlı kullanıyorsan o da ayrı bir şey olacak. Yani bir beyaz liste. Ama burada gri liste önemli. Yani siyahımı koyayım, yani bu siyah beyaz kavramları, beyaz kafadan kullandığımız siyah, uzak durduğumuz, gri de muallakta kalanlar.
Hı hı.
Şimdi bunlarla ilgili aslında sıkıntı var. Bunlarla önce bir liste oluşturuyoruz. Bu tek, hangi teknolojilere yönelik bir oruçta bulunabilirim, ayrı mahrum bırakabilirim kendimi belli bir süre. Bunlara karar verdikten sonra bir, bir aylık bir süre tanıyorsunuz kendinize ama bu bir ayda Şöyle bir şey yapmak lazım. Teknolojilerden e, kullanmayıp, örnek verelim işte Snapchat mesela ya da e, Facebook. Ya da Facebook hep örnek veriyor. Artık Facebook çoğu kişi de kullanmıyor ama yine de o profil hesabı var. E, en azından akıllı telefondan silmek bir şey olabilir. Bunu bir ay boyunca kullanmadığımızda yerine yeni şeyler koymamız lazım. Daha hobi niteliğinde deneyebileceğimiz sosyal sorumluluk faaliyetleri olabilir, spor olabilir, kitap vesaire. Yani sosyal medyada geçen zaman ya da dijital teknolojilerle geçen zaman yerine bir şey koymazsak o zaman işe yaramıyor. Çünkü bu bir ayı keşif dönemi olarak hem bir kendimizi mahrum bırakırken hem de yeni şeyler keşfetme dönemi olarak tamamlayıp bir ay sonunda oturup şunu düşünmemiz lazım. Ya ben Snapchat'i kullanmadım ama çok aradım. Ee, yani onu kesin karar verdim. Ya da e, Instagram'ı koyduk diyelim mesela bu liste, gri listenin içine hı hı. koydum ve aslında beni bayağı kötü etkiliyormuş. Çünkü Instagram'ı kullanma altında şunlar şunlar şöyler de olabiliyor. Yani kaliteli içerik paylaşıyorsanız, bir içerik üreticisiyseniz ya da bir e, bu YouTube şey influencer ya da işte böyle kanaat önderi niteliğinde bir şeyler paylaşıyorsanız onlar ayrı ama evet, ama sadece röntgen diyebileceğimiz, dijital röntgen diyebileceğimiz böyle başkalarının hayatı, başkalarının paylaşımlarını izliyor, takip ediyor ve arada bir etkileşime geçen bir şekilde kullanıyorsak bu büyük bir vakit kaybı.
O meslek olmuş oluyor zaten.
Çünkü hem zaman gidiyor hem de kendimizi sürekli kıyaslıyoruz. Ya mesela diyelim ben seni takip ediyorum ve senin sürekli böyle başarı hikayeni paylaştığın içerikler, eğer benim de özgüvenim yeterli değilse bana şu mesajı veriyor. Bak burada insanlar neler neler yapıyor, ne başarı hikayeleri yapıyor, sen böyle otur. Beni daha da kötü hale getiriyor.
Evet, daha da pasifleştirmiş oluyor.
Böyle, evet, aynen zarar, zarar olan, yani hem zaman giderken bir yandan özgüvenimi de e, törpüleyen bir şey. Ama hepimiz bu hayatta bir anlam için geldik ve en büyük e, aksiyonumuz da bunu keşfetmek olmalı. Ve dijital sadeleşmenin temelinde bu hayattaki anlamı keşif, keşfedip ona göre hayatı yeniden organize etme ve kalıcı bir değişim yaratma an üzerine yatıyor.
En çok danışmanlık verirken gözlemlediğin ne var? En çok hangisi bu bir aylık süre sonunda artık vazgeçilebilir hale geliyor? En çok hangisi vakit alıyor? Uygulama ya da alışkanlıklarımız olarak bakarsak.
Genelde duyduğum şey şu: Instagram e, ve şey böyle Snapchat gibi, Pinterest gibi. E, mesela onlar çok hakikaten şey ve uzak kaldığımızda bizi rahatlatabilen uygulamalar. Ama mesela YouTube e, ve LinkedIn, onları ayrı bir yere koyuyorum. E, hakikaten ikisi eğer amaca yönelik kullanıyorsanız hem içerik üretmek ve paylaşmak, hem bir kurumsal kimliğinizi desteklemek, hem de yeni şeyler öğrenmek için, yani hem dünyaya mesaj vermek hem de dünyanın bize sunduğu kalite, kaliteli mesajları yakalayabilmek için çok iyi iki mecra. Ben de o şekilde kullanmaya çalışıyorum. Yani LinkedIn'in ve YouTube'un bende yeri bambaşka. Dolayısıyla da onları her zaman hayatımda tutacağım. Yeni şeyler öğrenmek için, kaliteli izler bırakmak için bence önemli.
Peki sadeleşme dediğimizde bu uygulamalardan, vakit alan uygulamalardan vazgeçtiğimizde sadeleşmiş oluyor muyuz yoksa başka şeyler de yapmamız gerekiyor mu? Sadece uygulama bazlı mı düşünmeliyiz?
Aslında işte uygulama için harcadığımız bir zaman var ve bu zaman özellikle gençlerde ve çocuklarda çok daha üst seviyede. Yani üç saatin üzerinde bir zaman burada harcayabiliyorlar. İş hayatında da bu sürelere yakın. Ve bu çok kıymetli bir zaman çünkü bu dijital teknolojilerin günü bu kadar hızlı değiştirdiği bir ortamda bizim kendimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Bunu geliştirmek için de zaman ne zaman olacak? Mesai sonrasındaki zaman. Yani şöyle söyleyeyim size. Ee, akşam altıda diyelim mesainiz bitti. Resmi mesai, yani ya da fiili olarak çalışmayı bıraktığınızı varsayalım. Gece on ikide de yattığınızı düşünelim. O altı saatlik bir zaman dilimi kendimizi geliştirmek için çok kıymetli. Ve maalesef
Yani telefondan uzak durabiliyorsak sadeleşeceğimiz anlamına mı geliyor? Öyle mi bakmalıyız?
evet, yani sadece telefonla değil, yerine bir şey koymak lazım.
Yerine bir şey koymak lazım.
Yerine yani neler koyabiliriz? İşte hem ruhumuzu hem bedenimizi geliştirici şeyler, faaliyetler. Aynı zamanda yaratıcı yönümüzü geliştirici, sosyal sorumluluk projeleri olabilir. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız e, ilkokul çocuklarına ders verin. Mesela T G V'nin veya vesaire başka unsur şeylerin, platformların böyle imkanları var. Yaşlılara kitap okuyabilirsiniz, toprakla ilgilenebilirsiniz. Ne bileyim, bedeni geliştirmek için bir basit yürüyüş bile, yani on bin adım muhabbeti başka zaman yapamıyoruz mesela. Yani mesai sonrası zamanda yapabiliriz ya da sabah çok erken güne başlarsak o da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu yaptığımızda o zaman bunu bir alışkanlık haline getiriyoruz ve hayatı tekrar keşfediyoruz. Çünkü günümüzün en büyük problemlerinden birisi bu kadar e, bilgiye ve veriye e, boğulduğumuz ortamda, yani bunlara ulaşmakta hiçbir problem yok günümüzde ve bedavaya ulaşıyoruz neredeyse.
Hı hı.
Problem kafa karışıklığı. Ne benim için anlamlı ne değil. Her şeyi şu anda hayatımıza soktuk ve ciddi bir kaos yaşıyoruz.
Aslında ben konuyu düşünürken şunu fark ettim. Ee, cep telefonumuz sadece cep telefonu değil.
Değil.
Ee, ya iş olarak kullanıyorum ve tabii ki vazgeçilmezi. Ama eğlence olarak da kullanıyorum. Eğlence olarak da neredeyse <laughs> vazgeçilmez noktaya geliyor.
Tabii.
İşte orada biraz dediğin gibi sanki pasifleşme başlıyor. E, sadece o da değil, iş ve eğlence haricinde bilgi almak için de kullanıyorum. Herhangi bir haberi vesaireyi bakmak için de kullanıyorum. Her şeyin iç içe geçtiği, hatta her bir uygulamada hepsini de bulabileceğiniz zaman da oluyor. Dediğin gibi sadece LinkedIn'de değil, Instagram'da da <laughs> yine bir Instagram bağımlılığı yakın, çok fazla var, etrafımda da görebiliyorum.
Kesinlikle. Var.
Konu dönüp dolaşıp ona geliyor çünkü. Ama hakikaten durum öyle. Yani iş hayatımızda e, arkadaşlarımızda yine görüyoruz. Instagram'da e, oradan haberler de takip ediyoruz. Eğlence de var orada. E, biraz daha bırakıp hobiye geçelim diyorsun. Hobiye geçme deyince e, mobil uygulamalar aklıma geliyor. Oradaki hobi <laughs> hobi için e, geliştirilen uygulamalar aklıma geliyor. Onları da ne kadar çok kullandığımı düşünüyorum. Dolayısıyla sanki benim için <laughs> biraz zor gibi. Ben böyle e, zorlanıyorum şu anda bunları düşünürken ama hepsi ama o kadar doğru ki yani biraz daha offline'a geçmekten bahsediyoruz aslında.
Ya şöyle Dilara, e, insan olmanın gereği bu aslında. Biz bu dönemde e, çok hızlı hayatımıza girdi. Yani özellikle iki bin on beşten itibaren akıllı telefonların ve internetin, mobil internetin hızlanması Her şeyi ayağımıza getirdi. Pandemi belki bir beş on yıllık gelişmeyi böyle bir buçuk iki yıla sıkıştırdı. Yani çalışma şekilleri, eğitim şekillerimiz, e-ticaret kullanım şeklimiz, her şeyi bulunduğumuz konuma getirmesi büyük bir konfor alanı yarattı bizde. Şimdi işte bir sosyalleşirken, kendimizi ifade ederken, mesela ben eğitimlerde de çok karşılaşıyorum. Özellikle bu çevrim içi dediğimiz online eğitimlerde işte kamera açarak katılın diyoruz katılımcılarımıza, öğrencilerimize. Maalesef çok büyük bir kesim kameralar kapalı bir şekilde eğitimi takip ediyorlar. Ne kadar hani ortamda sıcak bir hava yaratsanız da, interaktivite için her türlü önlem alınmış olsa da işte o konfor alanından çıkmıyorlar. Onu da, o da bize şunu veriyor. İşte konfor alanını kalmak, risk almayayım. Ee, özellikle kurumsal hayatta şöyle kabullerimiz var. Ee, bu gençlerde daha da fazla var. Hata yaparsan, çok özür dileyerek söyleyeyim, aptal durumuna düşersin. E kimse bu duruma düşmek istemediği için en iyisi risk almayayım, hata yapmamak, hani risk almamak beraber düşünülüyor. Ama gelişemiyorsun.
Halbuki günümüzde nasıl ki karşılıklı bir sosyal kültürümüz var, orada da dijital bir kültür var aslında. Biraz da bunun da farkında olmak lazım sanki. Yani bir dediğin gibi bir çevrim içi toplantıdaysak ve yarısını, herkesin artık kamerası açıksa, özellikle konuşmacının vesaire, senin de tabii ki açık olması lazım eğer ki bir resmi bir özellikle toplantıdan bahsediyorsak.
Kesinlikle.
Çünkü bu eşittir şu demek, yani hepiniz aynı salonda da olabilirdiniz ve senin böyle kafanı önüne eğip şöyle durman gibi bir şey, hiçbir farkı yok.
Mesela. Aynen öyle. Çok güzel söyledin. E, ve çok e, bizi aşağı çeken bir mesaj oluyor bu. Yani vücut dilimiz yalan söylemiyor. Bu e, yani evrensel bir durum. Hangi kültüre giderseniz gidin. E, konuşurken birisi gözünüzün içine bakmıyorsa, e, ne bileyim ilgisiz davranıyorsa siz de kendinizi doğal olarak çok olumlu hissetmiyorsunuz. Yani
Evet, bir mesaj attıysak ve cevap gelmediyse.
mesela olabiliyor. E, dolayısıyla bu dijital etik, dijital e, saygı kuralları bunlar okullarda da öğretilmiyor şu anda. Çünkü bu teknoloji böyle çok hızlı gitti. Zaten hani Türkiye'deki eğitim sistemi çok ciddi bir tartışma konusu. Halen e, genel yaklaşım şekilleri Endüstri iki sıfır kafasında. Yani biliyorsunuz Endüstri iki sıfır dönemi fabrikalaşmanın arttığı bir dönem ve eğitim sistemi tamamen fabrikalara eleman yetiştirmeye yönelik. Yani bir vardiya sistemi, işte bir komutlarla hareket etme, e, tanımlı işi aynen harfiyen yapabilmeye yönelik. O yüzden de işte bu ezberci yaklaşım, test tekniği vesaire hızlı ölçebilmek, performansı değerlendirmek için.
Biraz daha özgürleşmek gerekiyor artık. Evet, yol almamız gerekiyor.
Ama bu dijital teknolojilerin bu kadar yaygın olduğu bir yerde e, farklı olmamız, yaratıcı yönümüz, e, ne bileyim mesela yapay zekadan en iyi şekilde yararlanabilmemiz ki bugün özellikle son bir ayki gelişmelere bakıyorum.
Bir yol var daha.
Şimdi biraz konuyu oraya da bağlamak isterim.
Lütfen.
E, medyanın kullanımıyla birlikte aslında e, yapay zekada da ciddi bir artış var. Biz mesela şeydik işte beyaz yakalı kültürü daha hani hala bu şekilde çalışarak devam edebiliriz diye düşünüyorduk. E, geçtiğimiz bir iki, yani bir iki yıllık gelişmeye baktığımızda, ama şu son bir aylık olaylara bakıyorum. Bilmiyorum sen de takip ediyorsundur.
Evet.
Ciddi bir e, zihin emeğiyle üretilen değerleri bizim kadar yapabilecek nitelikte değer üreten birçok uygulama enflasyonu olduğunu görüyoruz. Zaten varmış aslında bu nokta A I diye e, biten birçok web sitesinden erişilen.
İnanılmaz. Özellikle ChatGPT üç e, kullanıyorsundur belki. İnanılmaz bir sonuç üretiyor. E, ben de yararlanıyorum.
Ee, yeni yeni e, konular gündemimize girmeye başladı onlarla beraber.
Evet.
Çünkü e, bir telif haklarının da ihlali bir yandan söz konusu. E, hepsini bir yapay zekaya teslim etmiş oluyorsunuz günün sonunda ve yapay zeka onlardan esinlenerek yeni bir şey çıkarmış oluyor karşımıza.
Aynen öyle.
Ama bu şimdi çok yeni bir şey ve dolayısıyla da e, yeni mahkeme konuları diyebileceğimiz şeyler ortaya çıkmış oluyor.
Aynen öyle.
E, belki de günün sonunda daha bizim ruhumuzu kattığımız işler artık otantik ve özgün olacak.
Evet.
Ama çok e, devamlı geldiği zaman orada yapacak bir şey yok. Yapay zeka üretecek, oradan ilham alacak, artık bundan kaçış yok.
Evet, şimdi ruhumuzu kattın dedin ya, o kadar güzel bir mesaj ki bu. Ruhumuzu katabilmenin yolu önce kendimizi tanımaktan, kendi e, ben nasıl bir değer üretebilirim, nasıl bir potansiyelim var ve bu potansiyeli nasıl büyütebilirim, bunları keşfetmekten, keşfetmekten geçiyor.
Yeah.
Bunun için de dijital sadeleşme lazım. Çünkü biz eğer zaten heh, üretilmiş bir içeriğin tüketicisiysek ki bize büyük kolaylık sağlıyor.
İkna oldum şimdi.
Bir de şimdi mesela özellikle yeni nesil medyada e, nöro pazarlama teknikleri de çok kullanıyor. Algoritmalar, işte bu Akan Abdullah'ın dediği gibi yankı odaları yaratılıyor ve aslında bizim hoşumuza giden, bize bizim gibi düşünen insanların ya da uygulamaların paylaştıkları içerikler bizi oraya daha da bağlıyor. Dolayısıyla da biz oradan kopamıyoruz. Yani bu çocuklarda çok daha yaygın. Biz yetişkinlerde de öyle. Bir başladın mı o e, Reels videolarına ya da işte TikTok benzeri uygulamalara diyelim.
<laughs> TikTok'a da evet.
Yani sadece TikTok'ta değil, onun gibi böyle birkaç saniyelik e, ve ilgi çekici içeriklerden kopamıyoruz ve zamanı boşu boşuna harcamış oluyoruz. O zaman ruhumuzu da keşfedemiyoruz. O zaman da yapay zeka algoritmalarına ya da yapay zeka iyi kullanan birine karşı rekabette geri düşüyoruz. Bu da büyük bir tehlike.
Peki bu kadar etrafımızda bizi uyaran varken biz programımızda da çok konuştuğumuz bir konu Metaverse.
Hmm.
Artık üç boyutlu olarak interneti deneyimlemeye başlayacağız yakın zamanda. Daha da yaygınlaşacağını düşünürsek orada bambaşka bir dünya bizi bekliyor olacak.
Hı hı.
Yeni yeni örneklerini görüyoruz. Çok güzel örnekleri biz de seyircilerimize aktarıyoruz.
Hı hı.
Hatta Fenerbahçelilere özel orada biz de bir takım etkinliklere katılıp dahil olmaya çalışıyoruz. Bir şekilde en başından içinde olmak aslında çok keyifli ve onu böyle ilk defa deneyimlemek çok güzel. Metaverse dediğimizde ve bu dijital sadeleşme dediğimizde orada kendimizi nasıl konumlandıracağız, nasıl bir öngörüm var?
Orada da işte hakikaten bir yol ayrımı var aslında insanların için. Şimdi şöyle söyleyeyim ki Metaverse'ü doğru konumlandırmak için e, özellikle iki bin yirmi ikinin ortasından iki bin yirmi ikinin sonuna kadar büyük bir böyle bir ortalık karıştı. Metaverse diye işte Facebook'un Meta e, olarak yani ismini tanımlayıp Metaverse kavramını biraz böyle köpürtmesiyle bir altı ay ortalık şey oldu, e, karıştı ve iki bin yirmi üç itibariyle bir sessizlik var.
Evet.
Ben bunu fırtına öncesi sessizliğine benzetiyorum.
Yine de şu anda devam eden bir sürü platform var.
Var.
Bir sürü demeyelim ama sivrilenler var ve ve sivrilenler arasında kullanıcıların artmasıyla beraber gelecek vaat edenler var.
Var. dört beş tane falan, evet, dünyada. Tabii. Şimdi internetteki gelişme ki yaklaşık işte doksanlı yılların ilk başından bugünümüze kadar yaklaşık yirmi beş yıllık bir hikaye ya da otuz yıllık bir hikaye olduğunu varsayarsak çok daha kısa bir süre içinde şöyle bir gelişim bekliyorum ben. E, kademeli olarak hayatımıza giriş şeklinde. Önce bu iş e, iletişim ve eğlence boyutuyla başlayacak. Yani temel anlamda iletişim modelimizi iki boyutlu dünyadan üç boyutluya çekeceğiz. E, daha az riskli, işte ailemizle, yakın arkadaşlarımızı ki Facebook'un hikayesi hani ilkokul arkadaşlarımızı bir, bizleri tanıştıran bir değer teklifi vardı. Hepimizin ilgisini çekmişti iki binli yılların ortası. Benzer şey Metaverse'de de olacak gibi gözüküyor. İletişim, e, arkasından eğlence, arkasından yavaş yavaş e, deneyimler geliştikçe regülasyonlar, evet, alışveriş ve ticaret başlayacak.
Alışveriş.
Yani artacak diyelim. Hani teknik olarak çalışacak ama henüz sahiplenmeyeceğiz. Arkasından baktık alışveriş ve e, işte bir şeyler alma, satın alma, kullanmaya e, regülasyonları da işin içine kattıkça ondan yok, oraya geleceğim ama <laughs> eğitim ve iş dünyası burayı daha çok sahiplenecek.
Sadeleşemeyeceğiz. <laughs>
Yani daha eğitim ve iş dünyası için gidilecek birkaç şey var, seviye var. Yani internetteki gelişmelere bakarsak ama bu hikaye muhtemelen önümüzdeki üç beş yıl içinde geçecek. Yani otuz yıldaki o internetin gelişimi Metaverse'de üç beş yıl içinde olacak gibi gözüküyor.
Çok hızlı gelecek.
Çünkü jenerasyon dijital bir jenerasyon. Yani dijital yerlerin gittikçe sayısının arttı. Dijital yerle kastettiğimde dijital teknolojilere hızlı uyum sağlayabilen ağırlıklı olarak iki bin yılından sonra doğmuş kesim.
İçine doğmuş.
Ee, işte iki bin on sonrasılar, sonrası doğanlar alfalar. Onlar zaten doğuştan böyle tablet kuşağı olarak doğuyor. Hani hangi sosyoekonomik <laughs> gruptan olursa olsun televizyona bile gidip böyle büyütmeye çalışıyor.
Evet.
Dergi eline aldığında büyütmeye çalıştığında görseli eline atıyor, şey yapamıyor, değişmiyor diye. Dolayısıyla böyle bir seçim olacak ama bir yandan da Metaverse ile birlikte bu dijital sadeleşmenin önemini anlayan ve gerçekten dışarıda bir dünya var. Hani bu Matrix'ten uyanan e, Neo gibi düşünün. Yani dışarıda aslında bir dünya var ama ben bir kabloyla bir yere bağlanmışım. O fark etme anı çok önemli. İşte o dijital sadeleşme orada var. Matrix filmini hatırlayın lütfen. Tam anlamıyla yani gerçek dünya burası. Biz bir yere bağlanmışız, zamanımızı kiralıyoruz ya da satıyoruz birilerine diye. Bunu fark eden bir e, felsefik yaklaşım dünyada da var. Dolayısıyla Metaverse ortamının tüketicisi mi olacağız? Buradan yararlanan birisi mi olacağız? Yani onu keşfedebilmenin yolu fiziki dünyadaki kendimize yaptığımız yatırımdan geçiyor. O yüzden böyle bir durum var.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Ee, son olarak programımızın sonuna geldik ama son olarak tabii ki Fenerbahçe'nin de senin için ne ifade ettiğini sormak isterim.
Hmm.
En sevdiğim soru, genelde bütün konuklarıma soruyorum. Onunla beraber kapatırız.
Çok şey ifade ediyor. Yani kendimi bildim bileli zaten Fenerbahçeliyim. Bir Fenerbahçeli babanın babanın evladı olarak bu hale geldik. Şöyle söyleyeyim, seksen dört yılından beri aslında Kadıköy'deyim. Kadıköy'de Fenerbahçe semtinde aslında ilkokula gittim.
Şanssız.
E, ve e, bende en büyük iz bırakan şey tabii üç sıfırdan dört üç aldığımız maç. Yani o devre arasında ettiğim duaları halen hatırlıyorum. Galatasaray'a karşı aldığımız kupa maçıydı sanırım. E, ve ondan sonra tabii hayatımız hep Kadıköy'de olunca e, böyle bir şekilde bununla geçiyor. Tabii ilkokul yılları, ortaokul hep böyle arkadaşlarımıza kavga meselesi o haline gelebiliyor. <laughs> Özellikle derbi maçlar sonrası. Ama e, şu anda tabii olayı çok daha doğru konumlandırıyorum. Yani tabii ki moralim bozuluyor istemediğimiz bir sonuç alındığında. Burada mesela e, buradan bizi izleyenlere de şöyle bir mesaj vereyim. Özellikle medya kullanımıyla alakalı bu maç günleri veya maç sonrası hepimiz doğal olarak eğer galip gelmişsek e, sosyal medya, Twitter'da mesela Twitter hiç konuşmadık bugün ama oradaki paylaşımlara çok bakıyoruz, sinirleniyoruz, destekliyoruz. Ee, özellikle iş hayatında olan e, Fenerbahçeli taraftarlara şunu söyleyeyim. Bıraktığımız dijital izler çok takip edilebilir noktada. Dolayısıyla e, evet silinse de bulunabiliyor.
Silinse dahi e, bulunabilir, tekrardan tespit edilebilir durumda.
Aynen. Dolayısıyla kendimizi zor durumda bırakacak e, uç noktadaki mesajlardan uzak durmak lazım. Yani bir Fenerbahçeli olarak işte kimseyle küfürleşmemek, e, olumsuz yorumlar yazmamak, özellikle rakip takım taraftarlarıyla. Bunlar çünkü insan kaynakları bakış açısıyla değerlendirildiğinde eğer diyelim bir karar vericinin gözüne geliyorsa bu tür mesajlar çok olumsuz mesaj verebiliyor. Çok olumsuz sinyaller olabiliyor.
Zaten o harareti biraz aktar, e, yani böyle bir üzerimizden attıktan sonra daha farklı şeyler yazabilir duruma geliyoruz aslına bakarsak.
Aynen, aynen. Aynen. Biraz nefes almak lazım.
Nefes almak lazım.
Çünkü çok seviyoruz Fenerbahçe'yi. Hep başarılı olsun istiyoruz. Her cami, her maçta ve her şeyin en iyisini layık görüyoruz. Ama burada ölçülü olmak lazım. E, neticede kendimizi zor durumda bırakacak bir şey yapmayalım. Çünkü bunlar odaklanma problemleri de yaratabiliyor. Zihnimizi gereksiz yere meşgul ediyor e, bu tür olumsuz duygular. İyi tarafında coşkuyla yaşayalım ama kimseyi de kızdırmayalım. E, tatlı bir şekilde taraftarlığımızı yaşayalım diyorum.
Coşkusunu daha çok yaşamak lazım belki de.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
<laughs> Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Elbette Metaverse dünyasındaki gelişmelere de bakacağız şimdi. <clears throat> Influencer odaklı sosyal Metaverse platformu metafluence nokta com'dan yeni haberler var. Bu gelişmelerle programımızı kapatacağız. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.